Evet arkadaşlar. Bir tane aldık. Kalamayı bilerek, bilerek açtım kopartmasın diye. Çupraya benziyor. Evet. Tak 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 kafalar vuruyor. Anos olsaydı çoktan taşın altına girerdi. Çupra bu. Şimdi bunu kaçırmadan kepçemizi almamız lazım. Çok çılgın bir çupra bu. Çupraya benziyor ama. Görünmüyordu, ışık parlıyor. Gel bakayım. Evet. Oo, maşallah. Maşallah. Güzel bir lidaki. Kaba lidaki. Suyumuzu süzelim. Hmm. Şöyle. Telimizi açalım. Kapatalım. Kamışımızı yerimize koyalım. Balığımızı şöyle alalım. Evet, sabah tekli offset iğne. Dudağının ucunda bakın. Dudağının ucunda görüyor musunuz? Tekli offset iğne. Dişlere bak. Bence bu küçük yani. Küçük. Hadi gel. Gel seni bırakacağım. Hadi git. Aferin. Vicdanı limitimi zorladı. Ha, alınır mıydı? Alınırdı. Lidaki. Güzel bir lidakiydi. Ama büyüsün. Büyüsün öyle gelsin bana. <laughs> Yumurta yapsın, çoğalsın. Sonra gelsin.